Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün birkaç tane kardeşimiz merak ediyordu, abi hesabını tanıt diye yorumlarda yazmışlardı, belirtmişlerdi. Bugün öylesine size bir hesabı tanıtmak istedim. Şimdi arkadaşlar videonun başında da söyleyeyim, hesap tabii ki çok çok daha iyi olan hesaplar var. Yok değil, bunu hiçbir zaman inkar edemeyiz. Ama yani bizim hesabımız da o kadar kötü sayılmaz yani. Ama tekrar altını çiziyorum. Bakın ben bunu diğer arkadaşlarla yarış amaçlı atmıyorum bu videoyu. Sadece hesabımı tanıtmak adına atıyorum. Eğer hazırsak videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar kaç senedir oynuyorum? Temel bilgilere bakalım. Buradan temel bilgilere baktığımız zaman 4 senedir oynuyorum. Fakat arkadaşlar ben bu hesabı baktığın zaman mesela 13. sezonda açmışım. Bir daha hiç oynamamışım. Direkt C3 S7'den başlamışım. Yaklaşık 9 sezondur oynuyorum. Bu da 2 seneye yakın bir süre zarfı yapar. 2 seneden beri oynuyorum. 2 senede bu hale getirebildik. Bu arada ben M4 hastasıyım. Hazırsak şimdi hesabı tanıtmaya geçelim. Bu seti öylesine böyle uyumlu oluyor diye, hoşuma gidiyor diye taktım. Şunlar zaten Sara'nın kendi kıyafetleri. Bir tane böyle nihai honor setim var. Bu da güzel. Bunu seviyorum. Güzel bir kıyafet. Bunu daha yeni çıkarttım. Bu arada bu neredeymiş? Şuradaymış. Bakın bu set de güzel. Kendinden emojisi var. Lobiye giriş emojisi vesaire vesaire. Güzel emojileri var. Bu X-Suite şu anda zaten etkinlikte mevcut. Bunu çıkarttım. 2'ye bastım ve tabii ki bir hesapta olmazsa olmaz 2 tane setimiz var. 3 tane 4 tane var hatta da ben 2 tane diyorum. Tabii ki sarı mumya arkadaşlar. Sarı mumya bir PUBG Mobile hesabında olmazsa olmaz setlerden bir tanesi. Bir diğerine geldiğimiz zaman o da tabii ki beyaz mumya. Ben bu mumyaları çıkartmak için tam tamına 40.000 UC harcadım arkadaşlar bir gecede. 40.000 UC'nin sonunda sadece ikisini çıkartabildim. Kanalda zaten onun videosu var. Sonuç olarak çıkarttık ama bayağı da bize bir maliyeti oldu. Evet, setlerimize devam edelim. Tabii ki bir hesapta olmazsa olmaz maskara seti. Bunun tabii ki şeyi vesaire de var. Maskesi, cartı, curtu, çantası hepsi var. Onun dışında böyle setler var. Bakın bu da oyunun efsaneleşmiş nadir setlerinden işgalci seti. Bunun da maskesi mevcut. Ama dediğim gibi öyle çok kullanmıyorum ben bunları. Geri kalanları zaten normal. Bakın bu set de güzeldir. Destansı. Bunu da seviyorum ben. Bununla da oynuyorum. Onun dışında bunlar, bunlar, bunlar var. Geri bu set de güzel. Geri kalanları zaten çoğu Royal Pass'tan verilme setler. Yani güzel setler var. Yok değil. Dediğim gibi ama Daha güzel hesaplar tabii ki var. Bakın burada bir tane X-Suite'im var. Bu da efsanevi. Bu arada nasıl bu destansı X-Suite? Bu niye destansı değil onu da bilmiyorum. Bu da iki seviye ama ben bunu beğenmediğim için çok, yani çok değil hiç tercih etmiyorum oyun oynarken. Onun dışında geri kalanları efsanevi zaten. Kaska geçtiğimiz zaman bir tane buz kaskım var. Ben bununla oynuyorum. Seviyorum ben bu buz kaskını. Onun dışında şu melek kanadı kaskı da seviyorum. Bir de bunu seviyorum zaten. 3 kaskla oynuyorum. Kıyafetin güzelliğine göre ama genelde buzu tercih ediyorum. Saçlara geldiğimiz zaman Sara'nın saçları var. Burada birkaç tane bayağı bir destansı saçlarımız var. Kafalık mı diyorlar bunlara, saç mı diyorlar bilmiyorum ama geri kalanları zaten efsanevi. <clears throat> Şu da bakın nadir efsanevi olanlardan güzel <clears throat> güzel bir kafalık. Gözlüklere geldiğimiz zaman bir tane nihai gözlüğümüz var böyle. Bir tane Honor'dan alan kırmızı destansı var. Onun dışında geri kalanları tırıvırı. Şuradan çantaya baktığımız zaman iki tane destansı çantam var arkadaşlar. Ama ben genelde bunları tercih etmiyorum. Ama bir hesapta olması gereken en iki sırt çantası, maskara çantaları tabii ki. Bunlar mevcut hesabımızda. Dediğim gibi bize bayağı maliyetli oldu ama sonunda aldık. Geri kalanları zaten çoğu Royal Pass'tan verilme. Bakın bu da güzel bir çanta. Burada böyle hareketli vesaire cart curt var. Ama ben bunları tercih etmiyorum. Büyük geldiği için çok büyük geliyor gözüme. Onun dışında silahlara geçtiğimiz zaman ben bir M4 hastasıyım arkadaşlar. M4, 3 tane M4'üm var. Biri Dalgaların Şefkati, 7 seviye bir M4'üm var. Bir tane tabii ki olmazsa olmaz maskara M4'ü. Bu da 7 seviye arkadaşlar. Güzel bir M4 bu da. Ve tabii ki olmazsa olmaz Buz Diyarı. Bu da 7 seviye. Geri kalan M4'ler zaten tırıvırı. Scar'a baktığım zaman bakın bu Scar'ı daha yeni bastım. Bu Scar'ın öldürme diyorum, vurma efekti efsane arkadaşlar. Bir gün deneyin basabiliyorsanız veya YouTube'dan izleyin. Muhteşem bir vurma efekti var. Bu 6 seviye, daha 7'ye basmadım. 7'ye basınca muhtemelen destansı olacak zaten. Bir tane 7 seviye böyle bir kanlı intikam Scar'ım var. Destansı. Bunun da vurma efekti güzel. Elektrik veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında daha yükseltilebilir bir tane daha Scar'ım var ama yükseltmedim. Groza'ya geldiğim zaman bir tane yükseltilebilir Groza'm var. AUG'da yükseltilebilir var. Bakın şu M16, bu çoğu oyuncunun sevdiği yükseltilebilir bir M16. Bunun son görünüşü vesaire efsane arkadaşlar. Fakat biz sadece Livik oynadığımız için, Livik'te de M16'yı çok almadığımız için ben yükseltme gereği duymadım açıkçası. Onun dışında AK. Bakın bu AK'nin yükseltilebilir olması olmaması sizi yanıltmasın. Bu AK hem öldürme mesajlı hem leş sandıklı bir AKM.
Bu AKM'li adam vurduğunuz zaman leş sandığında böyle bal kabaklı iskelet tarzında bir şey çıkıyor. Bu da güzel bir silah detayı. Onun dışında başka yükseltilebilir AKM'm yok herhalde, yanlış bilmiyorsam. İlginç bir şey söyleyeyim size. 2 senedir oynuyorum. Bir tane UAZ desenim yok <laughs> arkadaşlar. Onun dışında pick-up olarak pick-up da yok. Sedan'da bunlar var. Ama tabii ki olmazsa olmazım benim her zaman gerçek hayatta da en beğendiğim araba Dodge SRT var. Onun dışında emojilere geldiğimiz zaman bir sürü destansı emojim var arkadaşlar. Çoğu emoji hesabımda mevcut ama işte hangilerini kullanıyorsanız deseniz bilmiyorum. Yani bir sürümü kullanıyorumdur herhalde. Bir de gülmeyi kullanıyorumdur. Paraşüte baktığımız zaman böyle ilginç birkaç tane paraşüt var. Poseidon, Firavun diye biliyorum ben bunu. Bir de Honor'dan aldığımız var. Geri kalanları zaten tırıvırı paraşütler. Atlarken planör olarak iki tane planörüm var. Bunlar güzel. Şu köpek balığı planörü de güzel. Ben bunu da beğeniyorum. Köpek balığı emojisi falan çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam altında. Onun dışında uçaklar zaten oyunun kendi verdiği. Bomba emojilerine geldiğim zaman yükseltilebilir iki tane bomba var. 3 tane var hatta ama ben takmıyorum arkadaşlar. Hoşuma gitmiyor. Bazen elini almıyor. Güzel olmuyor. Yani o yüzden benim sinirlerimi bozuyor. Çok da önermiyorum açıkçası. Onun dışında karakter olarak bakın bütün çoğu karakterim açıktır. Hepsi de 10 seviyedir. Bu hangi karakter? Sara. Mesela Sara 10 seviye. Bu Light var. Bu da Light 10 seviye. Riley var. Bu da 10 seviye. Carlo olmazsa olmaz 10 seviye. Victor <laughs> Reis. Victor Reis de 10 seviye. Bir bu yok. Bu yok. Bir de tabii ki Andy. Andy'yi de çok almak istedim aslında. Ama bilmiyorum, almadım. Gerek duymadım. Onun dışında hesabım böyle. Baktığımız zaman dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. Tabii ki çok çok daha iyi hesaplar vardır. Yok demiyorum. Ben sadece kendi hesabımı hani size tanıtmak amaçlı. Birkaç tane kardeşimiz yorumlarda yazmış işte abi hesabını gösterir misin vesaire diye. Ona istinaden çekmek istedim. Kötü bir hesap değil ama tabii ki çok çok daha iyileri de var. Yok da değil. Tekrar yanlış anlaşılmasın bu söylediğim. Şu mumyamızı tekrar envanterimize girelim. Ah, şuradan yüklükten bakalım. Diğer mumyamızı da giyelim. Bu mumyalar tabii ki olmazsa olmaz bir hesapta arkadaşlar. Bunları dediğim gibi çok beni üzdüler çıkartana kadar ama olsun. Güzel yaptık. Sonunda çıkardık. Aldık çok şükür. Onun dışında istatistiklere baktığımız zaman şuradan bakalım. Mesela bu sezon 4-10 KD ile oynuyorum. Arkadaşlar bu arada altını çizmek istiyorum. Biz sadece Livik oynuyoruz arkadaşlar.
Ben en son ne zaman Erangel oynadım hatırlamam. Livik oynuyoruz. Bu sezon mesela 4.10 KD'deyiz. Geçtiğimiz sezon 4.22'de bitirmişiz. Ondan önceki sezon 4.09 vesaire vesaire böyle gidiyor. Zaten 9 sezondur oynuyorum bu hesapla. Kötü değil. Tabii ki iyi de çok. Aman aman iyi de değil. Güzel bir hesap. Klana baktığımız zaman şöyle kendine ait ASA tagında bir klanımız var. Kendi arkadaşlarım var. Güzel. Klanımıza gelmek isteyen herkesi bekleriz. Popülerliğe baktığımız zaman mesela kaç popülerliğimiz varmış? Katkı sıralaması. Şuradan bakalım. 4 seviyeymişiz popülerlikte. 183 Gazi kardeşim atmış 183 bin. Toplamda 1 milyona yakın popülerliğimiz var. Yakında bugün yarın 1 milyon oluruz arkadaşlar. Velhasıl kelam dediğim gibi hesabımız böyle. Umarım merak eden kardeşlerimiz videoyu izler. Bize destek olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Destek olun bize. Kanalımıza abone olun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza giden silahlar, skinler inşallah sizin de vardır. İnşallah size de çıkar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza gelmek isterseniz istek atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve hepinizi öpüyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.